Bu arada arkadaşlar videoyu girmeden önce bu plaketi yamuk astığımı söyleyen arkadaşlar var. Bu yamuk değil aslında, tam düz de şu an kamera açısı ne hikmetse onu yamuk asmışım gibi gösteriyor. Ama bu yamuk değil arkadaşlar, haberiniz olsun yani, tam düz. Mük bir şekilde asmışım yani, özellikle ona dikkat ettim. Herkese selamlar dostlar, yepyeni bir Clash of Clans köy inceleme bölümü ile karşınızdayım. Bugün sevgili dostlar çok sevdiğiniz ve çok da istediğiniz bölümdeyiz. Köylerinizi incelediğimiz bölüm. Şimdi gençler hızlı bir şekilde girmek istiyorum çünkü ne kadar vakit kaybedersek o kadar aleyhinize olur. Elimden geldikçe çok fazla köy incelemeye çalışacağım. Yine her zamanki gibi sizler de kendi köylerinizi incelettirmek istiyorsanız hemen aşağıdaki yorumlar kısmına köy etiketinizi yazmanız yeterli arkadaşlar. Sadece bir kere yazarsanız sevinirim. Çünkü arkadaşlar hemen bir önceki bölüme bakıyoruz. Hemen bir önceki bölümün linkini kopyaladık zaten burada arkadaşlar. Burada birden fazla yazılan yorum varsa, hani tekrarlanan spam dediğimiz arkadaşlar yorumlar varsa alma diyorum. Çünkü her yorumdan bir tane arkadaşlar. Şansınıza hangi köy çıkarsa onu inceleyeceğim. Şimdi buradan bayağı yorum gelmiş. Kaç yorum gelmiş? Hızlı bir şekilde bakmak istiyorum gençler. Bu arada size güzel bir haberim var köy incelemeleri hakkında. Bu videoya arkadaşlar bakıyoruz üç bin yüz like gelmiş. Eğer bu video üç bin iki yüz like gelirse, bakın üç bin iki yüz çok fazla bir şey istemiyorum. otuz dakikalık köy incelemesi çekeceğim arkadaşlar. otuz dakikalık köy incelemesi demek ne demek? Daha fazla köy incelemek demek. Türkçe hocama selamlar. Şimdi buradan bin seksen sekiz tane yorum aldı. Hızlı bir şekilde start diyorum ve köylerimizi incelemeye başlıyoruz. Arda Gök, Ardacığım abi köy binası altıyım. Ya köy binası altıyım da köy binası beş altılara çok fazla bir arkadaşlar E, söyleyebileceğim bir şey yok. Köy binası yediye geçmişsin. Çünkü çok hızlı bir şekilde arkadaşlar gelişebiliyorsunuz. Ancak şuradan ilk başta bak gözüme çarpan şey yine en büyük hatalardan bir tanesi düzen yapmaman. Güzel kardeşim, hızlı bir şekilde köyüne bir düzen çekiyorsun ve aktif olmadığını görüyorum. Bak aktiflik şart arkadaşlar. Eğer köy binası altı, yedi, sekizseniz en azından arkadaşlar günde beş tane saldırı yapmanız, altı tane saldırı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü zaten buradaki arkadaşlar büyücüler olsun, havan topları olsun, hava savunmaları olsun falan ucuz, gerçekten ucuz ve çok da çabuk bitiyor arkadaşlar. Bir de elmaslarınızı harcamazsanız, biriktirirseniz dördüncü inşaatçıyı çok kısa bir şekilde alırsanız arkadaşlar tamamdır. Çok hızlı gelişirsiniz. Ben şu an düzen kötü. Yeni geçmişsin köy binası yediye, tasarım yapılmamış. Onun dışında bakıyorum aktiflik yok. En büyük eksi de burada güzel kardeşim. Ardacığım oyunda aktif olursan güzel olur. Büyük ihtimalle bu hesabın ismine bakaraktan ee, köyün yani ikinci hesabın olabilir. Bak ikinci hesabın olabilir ama arkadaşlar ikinci hesap açmayın. Bakın bir hesabınız olsun, düzgün bir şekilde ilerleyin. Benden size tavsiye. Sonra abi neden köyümü kasamıyorum? Vakit mi vakit mi bulabiliyorsun kasmak için? Hemen hızlı bir şekilde şuradan arkadaşımızın
Arkadaşlarım
Babacım, bombacı mülayim. Babacım diye mi okudum ben az önce? Farz edin öyle bir şey yapmadım arkadaşlar. Şimdi sen de bir köy binası sekizsin güzel kardeşim. Hemen bir profiline bakayım. Hemen basmışsın Barbar Kralı'nı. Zaten arkadaşlar dediğim gibi canlarım, ciğerlerim, kusura bakmayın böyle bir anda araya girdim de montaj yaparken çok fazla arkadaşlar kelimesi kullandığımı fark ettim. Özür dilerim. Gecenin bir vakti çekiyorum videoyu. Hiç fark etmemişim bu kadar çok arkadaşlar kelimesini kullandığımdan. Kesemiyorum video akışını bozacağından dolayı. Böyle arkadaşlar kelimesini böyle çok fazla dikkate almazsanız sevinirim. Bir ufak tefek de editler yaptım. Çok güldüm. Kendi kendime güldüm ya. Özür diliyorum hepinizden. Kusura bakmayın. Biraz daha dikkat edeceğim cümlelerime böyle. Köy binası beşmiş, altıymış, yediymiş, sekizmiş. Bunlar çok basit ve çok da hızlı gelişilen köyler. Büyücülerini basıyorsun. Hemen yavaştan duvar basmaya başlamışsın. Acele etme. Bence bir savunmanı bir toparla güzel kardeşim. Düzenin iyi. Bak benden sana tavsiye, düzenini kara saldırısı yapıyorsun. Ancak iksir bakımından çok ama çok maliyetli bir saldırı. Ee, ancak olsun, sıkıntı yok. Altın kasmak istersen, kara iksir kasmak istersen kasabilirsin ama iksir olarak kasamazsın. Benden sana tavsiye. Şöyle bir köyüne bakıyorum. En az sekiz dokuz saattir girilmemiş bu hesabı. Birazcık da aktif olursan benden sana güzel bir tavsiye olmuş olur. İnşaat, bak inşaatçıların da yatıyor ya. Vallahi inşaat, dört inşaatçım var burada. Bak dört inşaatçı da yatıyor. Kesinlikle aktiflik şart arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmiyorum. Kesme biçimi yok. Direkt olduğu gibi pataküte dalacağız. Reves kodun burada. Hemen alalım kodunu. Şuradan bak adam direkt etiketini yazmış çıkmış gitmiş. Abi yok şöyleyim böyleyim. Bakacağız zaten nasıl olduğu hesabın. Orta seviye bir köy binası on görüyorum ya da bir tık daha üstü olabilir. Duvarların bir kısmı on bir, bir kısmı dokuz, bir büyük bir çoğunluğu da on olduğunu görüyorum. Direkt gözüme çarpan bu. Aktif olmadığını görüyorum. Bu köy benim karşıma çıksa direkt dalardım. Bak direkt içinden geçer dalardım. Ee, X sayılarım var burada bir tane. Düşük, çok düşük kalmış. Bunları aradan çıkar. Bak onun dışında e, hero'ların dediğim gibi köy binası dokuzdan kalma. Onları da bir basarsan sevinirim. Yani şu an verebileceğim tek şey aktif olup ganimet kasıp kara iksirle arkadaşlar. Şu an bakayım bir iki üç tane inşaatçıya direkt hemen toplayıcılara basmışsın. dördüncü ve beşinci inşaatçının dördüncüsü de büyü fabrikasında, tamam sıkıntı yok. Ee, başka da var mı? beşinci inşaatçını göremedim. beşinci inşaatçı da burada. beşinci inşaatçıya niye basıyorsun? Şu an gözüm bulamadı. Kusura bakma, gözümden kaçıyor olabilir. Ha, yani bence altın madenlerinin, iksir madenlerinin hiçbir önemi yok şu an için. Bence savunmalarını bir basmaya başla yavaştan. Düzenini de bir toparlarsan çok güzel ilerleyeceksin. Köyün güzel gitmiş. Bak köy binası dokuza kadar fena halde basmışsın. Güzel gitmişsin. Bırakma, yoksa sonra toparlaman zor, zor olur güzel kardeşim. Verebileceğim tek tavsiye bu. Şimdi buradan Ahmet Bayram Bilir. Ahmet, hemen etiketini alıyorum. Arkadaşlar sadece etiket atacaksınız. Hashtag koymayın. Hashtag koyarsanız bu şekilde ikinci bir sekme açıyor. Yani kopyalamakta bir, bir tık zorlanıyorum. Hani hashtag koymazsanız, eğer bir şeyler yazacaksanız o zaman koyabilirsiniz.
Şimdi zaten burada arkadaşlar kendisi oyuncu ara kısmına hashtag'ini koyuyor. Hani siz, ben tekrardan koyarsam da yine bulabiliyor arkadaşlar. Şimdi bakın sileyim. Yine köy bulduğunuz oyuncu yok. Kodunu yanlış yazmışsın güzel kardeşim. Yani bu arada belki hashtag'le aldığımı düşünüp de abi sen köy kodunu yanlış yazmışsın diyenler var. Yok. Aynısı bakın kopyala. Aynı. Maalesef hakkını kaybettim güzel kardeşim. Yapacak bir şey yok. Hemen hızlı bir şekilde Osman Bilgin. Abi lütfen köyümü incele. Yaşım on. beş A sınıfına numaram yüz yirmi bir. Gülmeyeceğim. Tabii ki incelerim. Tabii ki incelerim. Sen yeter ki iste. Umarım derslerin de iyidir. Okul numarası da yüz yirmi birmiş bakın arkadaşlar. Okul numarasına kadar yazmış. Şimdi beşinci sınıfa giden bir öğrenci için abi böyle bir köy gelecekte dalmayacak mıyım be? Böyle bir köy gelecekte dalmayacaktım. Ya var ya, kimmiş ismi? Osman. Senin gibi oyuncular sayesinde ganimet kasıyoruz ya. Osman iyi ki varsın. Osman gibi oyuncular için bir like istiyorum arkadaşlar. Yani baksanıza şuradaki toplayıcılar, depolar falan, bu köy karşıma çıksa en az arkadaşlar bakın köy binası on iki iseniz, bakın çok ciddi söylüyorum, köy binası on iki iseniz bir milyon ganimet çıkacak karşınıza. Köy binası on sanız bir nokta iki milyon gibi bir ganimet karşınıza çıkacak. Toplayıcılar başına kadar dolu. Her bir toplayıcıda iki yüz bin var. Ya köyün tasarımının düzenini geçiyorum. İyi ki varsın. Bu şekilde oynamamaya devam et, yoksa biz kasılamayız. Hiçbir şekilde öneri vermeyeceğim çünkü aktif değilsin güzel kardeşim. Hemen hızlı bir şekilde Veziriyete. Şöyle lan dur, gidiyordu az kalsın. Şöyle alayım. Copy and şuradan paste yapalım. Allah. Vezircim köy binası dokuz yeni geçmişsin. Hayırlı uğurlu olsun. Şuradan düşük savunmalarını gördüm. Bir an önce şunları bir bas ya. Şunları bir eşitle en azından bak. Şuradaki deponun acil taraftan basılması lazım. Hiç olmasa, hiç olmasa bile şunun en azından sekizinci seviyeye kadar yükseltilmesi gerekiyor. Şuradaki duvarların bitmeden geçmişsin. Yani biraz acele ediyorsun güzel kardeşim. Acele etme. Bak, her şeyin bir vakti var. Şuradaki duvarlarını bir bas. Bir tasarım yap kendine. Güzel bir bak. clash tuber nokta com'da güzel tasarımlar var köy binası dokuzdan ilgili. Tüm tasarımlarını al. İlk sayılarından bir tanesi yok bak. Oyunda aktif olman gerekiyor. Çoğu kişinin aktif olmadığını görüyorum arkadaşlar. Günde iki üç saldırı yapsanız bile size fazlasıyla yetiyor. Benden size tavsiye, hiç olmasa bile günde bir iki saldırı yapın arkadaşlar. İlla klan kalenizin dolu olmasına gerek yok. Yani şurada bağış klanları var. Gidip bağış klanlarından da arkadaşlar e, dev olsun, ondan sonra balon olsun. Eğer hava saldırısı yapıyorsanız çok hızlı bir şekilde balon da atabiliyorlar. Balon olsun, böyle bağış klanlarına girip e, güzel bir şekilde klan kalenizi doldurabilirsin. Güzel kardeşim, dediğim gibi şu duvarlarını bir düzelt. Şu e, eksik savunmalarını bir bas. Onun dışında e, başka da verebileceğim tavsiye, şuradaki kraliçeyi bir an önce bas. Şurada ilk sayı eksik. İlk sayını acil taraftan basman lazım. Depolarını aynı şekilde. Çok yolun başındasın. Benden sana tavsiye birazcık aktiflik. Birazcık. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Gayet güzel. Devam.
Şöyle Emir Sinan Çolak. Emir Sinan Çolak gel. Emir Sinan Çolak. Emir'cim, yanlış etiket atmışsın. Yanlış etiket attığın için böyle bir hesap çıkıyor. Hesabı bu değil arkadaşımızın. Etiketlerinizi düzgün aldığınızda emin olun arkadaşlar. Sonra bu şekilde köyünüz gidiyor. Abi e, yine ben, lütfen benim köyümü incele. Yine ben, adam o kadar yorum yapmış ki. Yine ben. Yine ben. Benim köyümü incele. İnşallah. Ali Vatanoğlu, eğer düzgün okuduysam, yanlış okuduysam da affola. Bir köyün inceleyin. Köy binası dokuzsun. Hayırlı olsun, sen de yeni geçmişsin. Çok dengesiz duvarların çok gözümü aldı. Bak çok dengesiz basmışsın. Bir kısmı sekiz, bir kısmı yedi, bir kısmı dokuz falan, böyle çok dengesiz bir ilerleme var. Havan toplarını basmışsın. Eyvallah, bir tane de şurada hava soğuması var. yedinci seviye yükseliyor. Gayet güzel. Eşitli en azından. X aylarını göremedim. X ayların nerede? X ayları basılmamış. Acil taraftan X ayları, ordu kampları vesaire. Hepsini basman lazım. Abi nefessiz konuşunca gittim lan ben bir an. Arkadaşlar özür, X aylarını yine görüyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Sebebini de söyleyeyim mi? Bakın X aylarını göremememin sebebi, bakın aynı renkteler zaten. Bakın kamufle olmuş. Bir de çok dengesiz duvar basmış ki gözümü aldı. İlk başta bunu söyledim. Ya şu duvarlarını eşitle en azından. Hepsini, hepsini sekiz yap, bir aradan çıksın. Sonra dokuza basarsın, acelesi yok. Aktif olduğunu görüyorum. Pekkalarım var. Pekkalarını bir bağış için büyük ihtimal almışsındır da onları bir aradan çıkar. Ejder saldırısı yapıyorsun. Gayet güzel bir şekilde ejder saldırısı yapmaya devam et. Altında çok güzel kasarsın. Şuradaki iki, iki X yayını da bas. En azından bir inşaatçında hero'larda olsun. Aradan böyle basarsın bio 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 diye. Savunmaların falan biterken de hero'ların da bitmiş olur. Köyünde toparlanmış olur. Benden sana verebileceğim tavsiye çok e, bir ondan bir bundan bir şundan basayım diye ilerleme güzel kardeşim. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu videoya üç bin iki yüz like gelirse, üç bin iki yüz like, otuz dakikalık köy inceleme videosu çekeceğim arkadaşlar. Bakın otuz dakika. Dediğim gibi bu sizin elinizde. Umarım desteğinizi verirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.